Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lahana sarması yapacağız birlikte. Ee, tabii yine kolay bir e, yemek malzeme açısından ama yapması biraz zor. Ama e, yaprak sarmıştım sizlere, hatırlıyorsunuz. E, bugün de lahana saracağım. E, tabii ki lahanayı e, ayıklayacağız. E, biliyorsunuzdur lahanayı. Haşlayacağız arkadaşlar yumuşasın diye. Sonra içini kavuracağız. Ee, içi için üç tane soğan kullanıyorum ben. İşte yağ kullanıyorum. Salça kullanıyorum. Ee, bir kase pirinç kullanıyorum. Ee, tuz kullanıyorum. Karabiber, kırmızı pul biber e, ve nane koyuyorum. Yağımı e, ocağa koyup e, e, doğradığım soğanlarımı içine katıyorum arkadaşlar. Sonra e, soğanla yağı e, kavuruyorum. Üzerine salça atıyorum arkadaşlar. E, güzelce bunu bir soteliyorum. Sonra e, bir kase kadar pirincimi, tabii yıkıyorsunuz onu. Yıkanmış, ayıklanmış pirincimi e, atıyorum içine. Tuzunu, karabiberini, kırmızı pul biberini, nanesini koyup güzelce bir e, soteliyorum. Sonra e, tabii içim biraz soğuyor. E, lahanalarımı güzelce e, sarıyorum sarma şeklinde. Ondan sonra e, bütün haşladığım lahanaları sarıp e, güzelce tencereye diziyorum arkadaşlar. Üzerine e, yine salçalı su yapıyorum ben ve bir kapak örtüyorum. Pişmeye bırakıyorum. Bu kadar e, kolay, biraz zahmetli gibi görünüyor. Evet, sarmalar biraz e, zahmetli ama gerçekten çok lezzetli. E, yemeğimi şimdi yakın planda size e, çekeceğim. Görürsünüz arkadaşlar. İşte bu kadar e, güzel ve her yemeği de yapmaya çalışıyoruz Onurlu Yemekler olarak. İnşallah çok daha güzel konuklu yemekler yapabiliriz. Ben hani konuklu yemekleri de gerçekten çok seviyorum. Ama e, malum olayları biliyorsunuz, e, virüsten dolayı çok fazla konuk kullanamadığım için bu aralar e, sizlere videoları ben e, çekiyorum ama kendim de tabii ki yemek yapmayı istiyorum. Yani yemek yapıp sizlerle e, böyle sohbet eşliğinde e, buluşmayı çok istiyorum arkadaşlar. E, şimdi yemeğimin yapımına geçelim.
Lahanalarımı haşlayacağım. Şimdi e, tencereye suyumu ve tuzumu koydum. E, kaynamasını bekliyorum. E, ayıkladığım e, lahanaları da e, suyuma koyup haşlayacağım.
Lahana sarmam için lahanalarımı gördüğünüz gibi ayıkladım. Şimdi e, lahanalarımı haşlayacağım. Lahanalarımı e, kaynayan suyumun içine attım arkadaşlar. Şimdi lahanalarımın yumuşamasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi lahanalarım yumuşadı. Şimdi birazdan e, sudan çıkaracağım arkadaşlar. E, haşlama işlemimi böyle devam ettireceğim. Lahanalarım haşlandı. Şimdi bir tepsiye e, lahanalarımı çıkarttım. Diğer lahanalarımı e, haşlama işlemine devam ediyorum. Lahana sarmamın içini yapıyorum arkadaşlar. Yağımı koydum, soğanımı koydum. Salça koyacağım, tuz koyacağım, kırmızı pul biber, karabiber, nane koyacağım. Pirincimi yıkadım, ee, onu koyacağım ve soteleyeceğim. O aşamaları da gösteririm. Evet, lahana sarmam için salçamı koydum arkadaşlar. Yaklaşık bir kaşık kadar e, salça yeterli olacaktır. Evet, e, lahana sarmasını ben pirinçle yapacağım. Şimdi soğan, yağ, salça karışımımın üstüne pirinçlerimi de koydum. Şöyle bir karıştıracağım. Pul biber, karabiber, e, nane ve tuzunu koydum. Şimdi soteleyeceğim. E, içim olacak. Ondan sonra da sarmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet, içimi hazırladım. Şimdi suyunu çekince ocağımın altını kapatacağım. Sarma işlemine geçeceğim. Lahana sarmamı e, yapıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, kolay da sarılıyor. Siz de böyle içinizle lahananızı buluşturup sarmaya başlayacaksınız. Sarmalarımı gördüğünüz gibi tencereme dizmeye başladım. Ondan sonra da e, ocakta pişmesini gösteririm. Evet, gördüğünüz gibi lahanalarımı sardım. E, tabağımı da kapattım. Şimdi lahanalarım pişiyor arkadaşlar. E, piştikten sonra da servise hazır olacak.
Lahana sarmamı yaptım. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu arkadaşlar. Siz de çok beğendiniz eminim. İşte video yine bitti. Bir yemekte sizlere yapabilmenin huzurunu yaşıyorum. Bir yemeği sizlere sunabilmenin gerçekten mutluluğunu yaşıyorum. Videoyu bitirirken her zaman olduğu gibi e, izlemeyi, takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda, bir başka yemekte sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.